Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kuru domatesli, biberiyeli, kekikli, zeytinyağlı bir ekmek yapacağız. İtalyan lezzeti focaccia ekmeği yapacağız. Çok lezzetli bir ekmek. Kesinlikle yapmanız gereken ekmek tariflerinden. Hadi yapmaya başlayalım ekmeğimizi. Öncelikle yoğuracağımız kaba 1,5 su bardağı ılık su ekliyorum. Bir paket kuru maya ekliyorum. 1 yemek kaşığı bal. Şöyle bir karıştırıyorum. Sonra 3,5 su bardağı un ekledim. Toplamda 4 su bardağı un gidiyor ama yoğururken toparlamak amacıyla yarım su bardağını sonradan ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Önce kaşıkla karıştırıyorum. 2 yemek kaşığı da zeytinyağımı ekliyorum. Çok lezzetli oluyor zeytinyağlı ekmek. Sonra elimle yoğurdum. Hamurumu toparladım. Yine az az un atıp bir 5 dakika yoğurdum hamurumu arkadaşlar. Dediğim gibi toplamda 4 su bardağı un kullandım. Yani bu bir iki kaşık değişiklik gösterebilir tabii ki. Hamurumu şöyle açıyorum. İçine bir kase kadar kuru domates, bir tutam biberiye ve kekik ekliyorum. Eğer domatesleriniz sertse birazcık sıcak suda yumuşatın. Küp küp doğrayın, o şekilde ekleyin arkadaşlar. Yine malzemelerimi ekledikten sonra 1-2 dakika yoğuruyorum hamurumu. Mayalamak için bırakıyorum. Üzerine bir streç filmle kapatıyorum arkadaşlar. İki katı olasıya kadar beklettim hamurumu. Hamurun havasını aldıracağım şimdi. İçe doğru katlıyorum. Elimi birazcık yağladım yapışmaması için.
Daha sonra ekmeğimi pişireceğim kabıma alacağım hamurumu. Öncesinde tabanını yağladım. Yine elimde yağlı, şekil vermek daha kolay olması için birazcık açtım. Her yere eşit olacak şekilde yaymaya çalışıyorum. Sonra üzerine yine kapattım. Mayalanmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Eğer vaktiniz yoksa ilk mayayla da pişirebilirsiniz bu arada. Evet, gördüğünüz gibi tekrar mayası geldi. Üzerine birazcık zeytinyağı gezdirdim. Parmak uçlarımla şekil vereceğim. Bu aşamada kapya biber de koyabilirsiniz, soğan da koyabilirsiniz. Ben en çok kuru domates ve zeytinli yapıyorum bu ekmeği. Fırınımı da önceden ısıttım. 180 derecede pişiriyorum ekmeğimi. Kızarasıya kadar. Gördüğünüz gibi kızardı. Çok güzel bir koku kapladı evimizi. Çıktıktan sonra üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Fırçayla her yerine sürüyorum. Hem daha parlak ve daha yumuşak oluyor. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Tadı da bir o kadar güzel. Kaldıkça, yani bekledikçe tadı, lezzeti artıyor ekmeğin. Öyle bir ekmek. Biz dayanamadık, sıcakken hemen kestik arkadaşlar. Çok keyifli yemesi <laughs> gerçekten. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Denerseniz de yorumlarda görmek isterim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.